Merhaba arkadaşlar, merhaba. Evet, yanlış görmediniz, ben geldim. Birkaç gündür gelememiştim. Daha doğrusu moralim ağrıyordu. Sizin hiç moraliniz ağrıdı mı? Benim birkaç gündür moralim ağrıyordu. Psikoloğa gitseydim kesin bana derdi ki siz incinmişsiniz. Psikoloğa gitmedim ama kendi teşhisimi koydum. <sighs> Moralimi ağrıttılar benim. Bugün de böyle hava o kadar güzel ki sanki Gülay dışarıya çık dedi. Bir temiz hava al. Hem moralinin ağrısına da iyi gelir dedi. Onun için dışarıya çıktım. Hem de güneşe ayıp olmasın değil mi? Bir kış boyu güneşin gelmesini bekleyip de sonra moralimiz ağrıyor, canımız sıkılıyor deyip bahaneler bulup güneşten mahrum kalmayalım. Güneşe de ayıp olmasın dedim. Hem de uyanan herkese, çünkü kim uyuyor, kim uyanık bilmiyorum. Ama uyanan herkese ben kocaman taze mi taze bir günaydın ve kocaman misler gibi bir gülümseme koyuyorum ve uyanan herkes alabilir benden söylemesi. Hiçbir yerde bulamazsınız böyle güzel, böyle kaliteli, böyle samimi ve böyle güzel bir günaydın bulamazsınız. Onun için şöyle geçelim. Oh, şu havanın güzelliğine bakın. Zaten parkımızı göstermeye gerek yok. O kadar güzel, o kadar güzel ki böyle kuş seslerini duyuyorsunuz. Ama bugün size parkı göstermeyeceğim çünkü eminim benim sizleri özlediğim gibi siz de beni özlemişsinizdir. Yani ben kendime bir saat bakmasam aynaya geçip kendimi özlüyorum. Sizleri düşünemiyorum. Kaç gündür beni göremediniz. Eminim hepiniz beni <laughs> özlediniz.
Onun için bugün etrafı değil, parkı değil, bana bakın siz. Şuraya oturup şimdi minik bir sohbet edelim. Ah, ıhlamur ağaçlarının altında. Oh, şöyle misler gibi. Şunu şöyle mi koysak? Oh, ıhlamurlarımız da olmak üzere. Oh, şimdi gelelim size sormak istediğim soruya. Tabii birkaç gündür gelemeyince size de böyle anlatacağım konular birikti aslında. Diyorum bugün iki sefer mi size merhaba desem acaba? Şimdi bilemedim çünkü sohbet edeceğim konular birikti. Şimdi size ilk olarak şunu sormak istiyorum. Sizin moraliniz hiç ağrıdı mı? Sizin moralinizi ağrıttılar mı? Bir ikincisi de etrafınızda böyle boş konuşan insanlar, yani sizi üzecek, üzdüğünün farkında olarak veya olmayarak bunu yapan kişiler var mı? Bunu süreklilik haline getirmiş kişiler var mı? Şimdi benim etrafımda var. Ve ben o insanlara ne diyorum? Her şeyi bildiklerini zannettikleri için, her şeye maydanoz oldukları için ben onlara kültür mantarı diyorum. Yani her şeye bir laf yetiştirebiliyorlar. Her şeyi o kadar çok biliyorlar ki bu insanlar. Benim etrafımda da var bu kültür mantarlarından. Sizin etrafınızda da var mı bilmiyorum. Ve size şöyle de bir şey sorayım. Eleştiriye açık mısınız? Veya siz eleştiri yapar mısınız? Ben eleştiriye açığım. Kabul etmem o ayrı. <laughs> Herkes eleştiri yapabilir ama ben her eleştiriyi kabul etmiyorum. Ben de eleştiri yapıyorum çoğu zaman. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Dedikodu değil, eleştiri. Yani Birisiyle sohbet ediyorsunuz. Mesela onun bir şeyini gördünüz. Başkasına anlatmıyorsunuz ama o kişiye anlatıyorsunuz. Böyle bir durum var mı? Bende de vardır tabii ki. Hatta ben zaman zaman bu huyumdan dolayı kendime çok kızıyorum. Kendimi çok frenlemeye çalışıyorum ama insanoğlunun geninde var. Buna halk arasında aslında ne diyorlar biliyor musunuz? Yani o muhatap olduğun kişiye bunu anlatmazsan, yanındaki kişiyle sohbet etsen dahi buna <laughs> dedikodu diyorlar. Aslında böyle insanı rahatsız etmeyecek şekilde, çok aşırıya gitmeyecek şekilde böyle sohbet etmek güzel oluyor. Ama yanında gerçekten seni fazla rencide etmeyecek, bir başkasını böyle alaşağı etmeyecek o sohbetler güzel oluyor. Mesela ben biraz önce rahat yaşı 60'ın üzerinde birisini gördüm. Mini bir şort giymiş teyzem. Ay canım teyzem dedim. Yani içimden diyorum bunu. Teyzemin kendisine söylemiyorum tabii ki. Dayak mı yiyeyim şimdi durduk yere? <laughs> Teyzem, bu kılık kıyafet nedir diyemedim. Ama aklımdan geçirdim ben bunu. Teyze ya, yaşına başına hiç uydu mu bu dedim. Bu aslında teyzeye yaptığım sessiz bir eleştiri. Ha, yanımda birisi olmuş olsaydı bu dedikoduya girerdi. Yani yanımda ablam ya da kardeşim ya da bir arkadaşım olsaydı. Ay şu teyzeye bak ne giymiş, hiç yakışmış mı ya ay desek bu dedikoduya girerdi. Tabii teyze yaşına hürmeten teyze bu giydiğin yakışmamış diyemedim ama içimden geçirdim ya teyze sen de kendine uygun düzgün bir şey giyip çıksaydın. Zaten benim tek şeyim, üzüntüm bu güzel günlerin çirkinleştiriyorlar bu güzel görüntüleri. Bakıyorsunuz yanınızdan birisi geçiyor, uygunsuz kıyafet. Yani saçlar rengarenk boyalı gençler, her tarafında küpeler, piercingler takılı insanlar ve yaşının farkında olmayıp da yani çok çirkin giyinen insanlar. Bir de bu çirkin giyinmenin yanında ya ben hep diyorum, hep temizlik, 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 ille de temizlik.
Dışarıya çıkıyorsunuz, toplu taşıma aracı kullanıyorsunuz. Ya lütfen biraz kılığınıza, kıyafetinize dikkat edin. Ya da temizlik o kadar zor değil. Su ve sabunla temizlik yapılıyor. Yani bir toplu taşıma aracına bindiğinizde millet böyle durmasın. Ben çok rahatsız oluyorum bundan. Yani şimdi maskeler kalktı gibi bir şey. Çoğu insan takmıyor ama ben herhalde bu maskeyi uzun süre kullanacağım. Çünkü virüslerden ziyade şimdi dışarıdaki kötü kokuları almamıza da engel oluyor. Aslında maskenin böyle bir güzel tarafı da var. Ama temizlik çok önemli diyorum. Ve ben gene lafı uzattım. İşte benim de çenem açılınca bir türlü kapanmıyor. Benim de böyle bir huyum var. Yani bu da birkaç günlüğün özlemi diyelim. Ben sizleri özledim ya, özlemişim ben sizlere merhaba demeyi. Ha bir de şöyle son kez şunu da sorayım. Şimdi ben böyle video çekmeye başlarken merhaba diyorum ve bundan da eleştiri aldım. Bana diyorlar, yani diyenler de tanıdıklarım, neden hep merhaba diyorsun? Merhaba, yani ne diyebilirim, ne dememi istersiniz? Ha bunu sorayım size. Eğer bu sorularıma yorumlarla cevap verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yani merhabadan daha güzel bir başlangıç olur mu o sohbet için? Ben merhabayı seviyorum ama gördüğüm kadarıyla o da eleştiriye girmiş. Niye merhaba diyerek başlıyorsun? Ne diyeyim bilemedim. Şimdi sizlere soruyorum. Ve ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.